Tabii ki.
Değiştireceksiniz muhakkak. Peki artık 40'ın üzerinde vücut kitle indeksi ve farklı rahatsızlıklar da var. Diyabet olabilir, işte hipertansiyon olabilir gibi. Bunlarda nasıl teknikler uyguluyoruz? Artık balonla çözemeyeceğiz. Diyete de uygun değil. Hasta diyet yapmayı sevmiyor. Örnek ben. <laughs>
Hiçbirimiz sevmiyoruz aslında.
Aynen öyle. Ne yapacağız? <laughs>
Şimdi ameliyat olması düşünülen kişilere birçok seçenek sunuluyor. Ama bu dönemde ön planda dünya çapında da sayıları fazlaca yapılan, bu ameliyatların arasında en masumu diyebileceğimiz doğal gidişatı en az bozan. Yani biz gıdayı yediğimiz zaman doğal gidişatı en az bozanı açıklamam gerekirse. Gıdayı aldığımız zaman yemek borusu, mide 12 parmak varsa ince bağırsak, kalın bağırsak diye seyreder.
Hı hı.
Tüp mide ameliyatında midenin boylamasına hacmi küçültüldüğü için yine bu doğal gidişat bozulmuyor. Mide bypasslarında midenin altına bağırsağın yarısı getirilerek dikildiği için bir bağırsak çıkartılma işlemi yoktur.
Hı hı.
Ama gidişatın doğal seyri seyredilir, değiştirilir. Böyle olunca alınan kalorinin yarısı atılmış olur. Bu da bu şekilde işe yarar. Biraz mide bağırsak bypasslarından, biraz da tüp mide ameliyatlarından bahsedeyim size.
Lütfen.
Şimdi mide küçültme ameliyatları, tüp mide ameliyatları, sleeve gastrektomi hep aynı şeyi anlatıyor. Mide boylamasına yardımcı cihazlarla kesiliyor.
Hı hı.
Metalik zımba atan bir yardımcı cihazımız var. Bu hem yara iyileşmesini kusursuzlaştırıyor hem de ameliyat sonrası sıkıntıları azaltıyor. Bunlarla düzgün bir şekilde mide kesildikten sonra mide hacminin %80'i küçültülmüş oluyor.
Hı hı.
Bunu daha rahat göz önünde tutabilsinler, gözlerinde canlandırabilsinler diye bir örnek vermek gerekirse yaklaşık 2,5 litrelik bir meşrubat şişesinden midenin hacmi bir çay bardağı hacmine geliyor. Bunu şundan biliyoruz. Daha önceden araştırmalarda çıkartılan mide hacminin kilo vermeye etkili olup olmadığı üzerinden araştırmalar yapılmaktaydı. Burada hacimler ölçülmekteydi. 2,750, 3 litrelik mideler görüyorduk biz bunlarda.
Hı hı.
Sonrasında da yani biz ameliyat esnasında mideyi boyalı bir suyla gidişatı kontrol etmek için verip hacmini ölçüyoruz. Bu da kabaca bir çay bardağı hacmine denk gelmekte. Böylelikle ameliyatın etkisi gözünüzde şöyle canlandırın. 2,5 litrelik bir meşrubat şişesini doldurmak ne kadar uzun zaman alırsa ve ne kadar fazla içerisine gıda doldurabilirseniz kilo vermeniz bunda orantılı olacaktır diyet yaparken.
Hı hı.
Ameliyat sonrası mide hacmi çay bardağına düştüğü için burası daha kolay dolan, daha az gıdayla dolan bir şey olduğu için size tokluk sinyali daha erken gelecek ve böylelikle kilo vermeniz hızlanacaktır. Yani o yapılamayan diyeti bir şekilde tüp mide ameliyatı yaptırtıyor size. Önemli olan kısmı bu bir.
Mecbur bırakıyor aslında.
Evet. Ayrıyeten biyokimyasal, hormonal tarafına bakmak gerekirse midenin kubbe kısmından bize açlık hormonu salgılanıyor.
Hı hı.
Ameliyatta bu bölge çıkartıldığı için insanlarda ilk 6 ay boyunca açlık hissi ortadan kalkıyor. Beslenmelerine zarar vermiyor ama onları aşırı yeme alışkanlığına uzak tutmuş oluyor. Ayrıca yapılan çalışmalar ameliyat sonrası insanların damak tadının Daha çok tatlıdan tuzluya döndüğünü göstermekte. Böylelikle insanlar aşırı tatlı yeme ve arama alışkanlıklarından vazgeçiyorlar. Bunlar hep hızlı kilo verme süreci olarak devam ediyor. Her ameliyatın riski vardır. Her ameliyattan sonra oluşabilecek sıkıntılar vardır.
Hı hı. Muhakkak.
Bunlar anesteziyle başlar, sizlerin de çok iyi bildiğiniz gibi. Daha sonra ameliyatın genel risklerine doğru gider. Mide ameliyatlarından sonra karın içi iltihap oranları görülebiliyor. Olasılığı var bunun.
Hı hı.
Ama bunlar ehil ellerde çok az. Biz son yaptığımız ameliyatlarda böyle şeyler görmüyoruz. Ama dünyanın kabul ettiği bir gerçek var. Bu maalesef az da olsa görülebiliyor. O yüzden dediğim gibi ameliyatı ön plana almamak lazım. Ameliyatı ikinci seçenek olarak değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Biraz da mide bypasslarından istiyorsanız bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Bypass demek bir kısmın pas geçilmesi demek. Bunda gidişat ameliyat sonrasında yemek borusu, mide, bağırsağın yarısı pas geçilerek bağırsağın kalan yarısı ve kalın bağırsak olarak geçer.
Hı hı.
Böyle olunca alınan kalorinin %50'si alınmamış ve dışkıyla atılmış oluyor. Peki kalan bağırsağın 2 metrelik kısmı ne oluyor diyecek olursanız, onda bir çıkartılma falan gibi bir işlem ameliyat esnasında yok. Oradan mide ve 12 parmak bağırsağından sonra safra, pankreas gibi sindirim enzimleri ve sıvılarının geldiği kısımdır o.
Hı hı.
Böylelikle o 2 metrelik bağırsağın üzerine sindirim salgıları eklenerek gıdayla karışmaya devam ediyor. Bu karışma 12 parmak bağırsağına geçince olmuyor, 2 metreden sonraki kısımda oluyor. Herhangi bir bağırsak çıkartılması söz konusu değil.
Hı hı.
Bir zararı da yok içeride durmasının, canlılığı ve damarları devam ediyor. Ama dediğim gibi bunun amacı 2 metreden pas geçilmesi, bağırsak olarak yaklaşık yarısının atlandığı için kalorinin yarısıyla kısıtlandırılmasıdır.
Hı hı.
Yalnız her ameliyatın suistimal edilmesi, her prosedürün suistimal edilmesi mümkün. Bunu mide balonunda biraz konuştuk. Ben şimdi hastalarıma sıkça örnek verdiğim bir konudan bahsederek bunu örneklendirmek istiyorum.
Hı hı.
Dondurmanın üzerine sıkılan çikolata şerbetini içenler var. Siz balonda taksanız, tüp mide ameliyatı da yapsanız, bypass da yapsanız bu kalori miktarı çok fazla olduğu için bu insanlar kilo veremediği gibi kilo almaya devam edecektir.
Muhakkak.
Şunu özellikle söylüyorum, ameliyat kolay yol değildir. Diyet, egzersiz tabii ki zor ama ameliyat daha zor bir süreç. O yüzden bunun zahmetine katlanan insanların mümkün olduğu kadar uzun süre zinde kalması için bizim de almamız gereken tedbirler var. Kendilerinin de motive olup bunun üzerine gitmesi lazım.